Abi şey var, görüntünüz tamam mı? Bir tane şey mavili bir şey var. Güreş yapıyoruz. Ellerini satıyoruz. Şimdi kalp çekip atmaya çalışıyoruz. Sanki gerçek güreş.
Hadi Elif'le oynar mısın? Bak Elif orada bekliyor seni, hadi. Oğlum ağacı kıracaksınız, ağacı.
Aa, açıklamalı konuşuyorum, bunda bir mana aramayın yani.
Sen hengeli ne zaman yapıyorsun onu söyle.
Vallahi canınız ne zaman isterse hazırım ben. Geceden hamurumu yoğururum, sererim, keserim. Bir suya atması kalır. Suyunu kaynatırım, atarım. Ondan sonra bir tencerede soğan.
Oo.
Oh, karamelize ederim onu, hazırlarım.
Hangel yedi yangel.
Ondan sonra böyle parmaklarımızla yedi çektim herhalde.
Sen bu adamları İHA'larla görüyorsun, hesapta yansıttıklarını görüyorsun ve müdahale ediyorsun. Bu adamlar da kayboluyor.
Normal şu anda
Soykırdım, Kafkas çıktı.
Videoya başlıyoruz.
Kaç lira şimdi? beş yüz lira işçilik koyduk.
Videoya başlıyoruz.
Bedava.
E, iki bin lira da malzeme koyduk tekrar.
Videoya başlıyoruz. Sessizlik.
Boya çok pahalı. Boya beş yüz lira o boyanın
Boya bu sene pahalı Tamam işte bu sene pahalı.
Deli kız diyebilir miyim sana? Ha, sen dediğin için.
Ben de buraya
Nasıl uygun
O boya bize en az beş yıl.
Estağfurullah.
görüyorsan.
Yani nasıl sen sana uygun geliyorsa.
Ben onu babam diyordu. Babamın söylediği lakabı deme. Sen bana başka lakap söyle.
Şimdi estağfurullah, lakap yani sen öyle dediğin için.
Değil mi? O
Süper anne
Baş,
babamın söylediği bir şeydi.
de.
başlıyoruz. Yayın, yayına başlıyoruz. Uygun mu sizin için? Tamam.
Kriz abla.
Arkadaşlar burası burası ne bir telefon kuyruğu ne bir Köyceğiz pazarı. Böyle güzel bir kalabalık var. Şöyle geniş alayım. Heh. Şöyle güzel bir kalabalık var. Yine toplandık. Detaylarını söyleyeceğim. Burası Enes'in evi. Şu kamerayı çevireceğim. Hani daha önce videosunu çekmiş olduğum ev vardı ya, orası bitmek üzere. Burası da havuzu. Havuzu görmek istemiştiniz. Bittikten sonra gösterin diye. Böyle küçük minik bir havuzu var. Burası da o evin üst tarafına yaptığı güzel bir apart. Burayı da kiraya veriyor. Normal yazlıkçı ailelere, tatil yapmak isteyenlere, böyle dağın önünde, dağ manzaralı bir yerde tatil yapmak isteyenlere. Bunlar da hanımlar. Şimdi o tarafa geçeceğim. Şu erkeklerle bir sizi tanıştırayım. Hani geçenlerde bir video yapmıştım ya. Sosyalleşme, sosyalleşme ne kelimeymiş arkadaş ya. Ya şimdi e, dostlar, kamerayı çevirdim. Yani buradaki bu kelimeyi kullanıyoruz ama buradaki insanların sosyalleşmekle ilgili bir sıkıntısı yok, problemi yok. O kelime kullanıldığı için o kelime kullanılıyor. <laughs> O onun etrafında, onun çevresinde bir video yaptık yani. Çünkü bununla ilgili sorular geliyor. Ya oraya gittiğinizde ne yapıyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz? Canınız sıkılıyor mu anlamında. Bir araya gelmek, buraya göçen, gelen arkadaşların kimlerle, kimin kimlerle frekansı tutuyorsa onların bir araya gelmesi gibi bir ortam oluştu şimdi bizim burada. Şimdi buradaki arkadaşları size tanıştıracağım. Evet, arkamda çayı içen.
<laughs> Belçika'nın bağrından kopup gelmiş.
Evet abi, kendini tanıtmaya başlayabilirsin.
Ben de buraya Göçedenler Kulübü'ne katıldım.
Evet.
Belçika'dan e, kesin dönüş yaptık.
Evet. İsmin ne abi?
İsmim Şükrü.
Şükrü abi. Evet abi. Ortamımıza hoş geldin. Şimdi Sinan, sana en son geleceğim çünkü mevzu bahis biraz sen olacaksın. Akif abi tanıyorsunuz ama yine tanıştırayım bu video aracılığıyla. Evet abi sen, sen... <laughs>
Akif, Akif Tarhan ismi.
konuşabildiğin için abi <laughs> sen, sen de...
Yaklaşık üç ay önce e, taşındım buraya. E, şimdilik arkadaşlarla iyi vakitler geçiriyoruz. Bakalım ileride ne olacak?
Daha sonra ne olacak bilemiyoruz diyor.
Yani
<laughs> Bakacağız yani, göreceğiz. Enes. Evet. Şimdi Sinan'la da tanıştırayım sizi. Evet Sinan, sen niye buradasın kardeşim?
Ben niye buradayım? Ben tatil için geldim şu anda.
Tatil için geldin. Burada kalıyorsun bu evde.
Evet.
Beş yıldızlı otellerde kalma, böyle bu, bu tarz bir tatil sana göre değil mi yani?
Yok yok. Hiç tarzım değil.
Tarzın değil değil mi? Daha önce de mi öyleydi?
Aynen. Yok denedim. Yok bana göre değilmiş.
Bu bölgeye meylin ne yaşam anlamında? Var mı öyle bir meylin?
Yani var. Biraz planlarım var.
Planların var.
Evet.
Neyi bekliyorsun mesela? Çünkü bu bu kadar kişiden, bak bu kadar tecrübeli kişiden bir şeyler çıksın.
Hı hı.
Bu videodan da bir şeyler anlatalım insanlara.
Tabii tabii. Tabii.
Böyle boş boş kakara kikiri yapmayalım.
Ya öncelikle şeydi hani yabancı bir yere geliyorsun, ortam yok, bir şey yok.
Heh.
Hani bir kimseyi tanımıyorsun ama şu anda daha iyi, kafam daha iyi oturmaya başladı yavaş yavaş.
O, ne, ne oldu ki otur, oturdu görüyorsun.
İnsanları gördükçe hani kafalar uyuşuyor gibi hissediyor insan yavaş yavaş.
Heh. Şey mi arıyorsun bak abi, nasıl kendi kendine konu gelişiyor değil mi? Mesela şey mi arıyorsun? Ya her şeyi halletsen bile kendine bir ortam arıyor değil mi insan?
Tabii tabii.
Bir arkadaş ortamı arıyor.
O önemli. O önemli. Hani bir yere kadar eve geliyorsun, ortam güzel, bahçe falan, açık hava ama bir yerden sonra bir şey istiyor, arıyor insan.
Evet. Yine o kelime sosyalleşme.
Yani yabancı bir ortam istersen korkutuyor insanı.
Aynen. Bu olayı bu olayı da senle halledeceğim gibi geliyor. <laughs> Rehabilite bölümü.
Eyvah. Hadi, hadi buyur.
Orayı halletsem ondan sonrası zaten gelir.
Sayende, sayende sosyalleşeceğiz diyorsun.
Şey bizim e, rehabilitasyon merkezinin numarasını <laughs>
Onu e, şey
Akif abi senin bu konuyla ilgili söyleyeceğin şeyler var.
evet.
programın sonunda bildireceğiz.
<laughs>
Göçün birkaç aşamasından ilki ne demiştik? Geçim, yani kaynak, para kaynağı. İkincisi tabii çevre, doğru çevre, huzurlu bir ortam, mutlu bir çevre, mutlu bir e, arkadaş çevresi, dostlar tabii. Üçüncüsü artık yani o sıralama kişiden kişiye değişir ama ilk ikisi bu.
Evet.
Benim görüşüm.
Güzel. Bilgi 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 vere vere gidelim. Şimdi hanımlara doğru gidelim. Hanımlara doğru gidelim. Burası Enes'in eşi. Enes'in Enes'in evi burası.
Enes'in eşi, Enes'in evi.
Şey, o, o, ya, arkama baktım da oturacak şey bulamadım da.
Evet.
Ee, is, isim ne? Kevser.
İsmim, <laughs> ismim Kevser.
<laughs>
Evet.
Evet, ev ne alemde, bitiyor mu? Ne oluyor? Ne bitiyor? Nasıl oluyor?
Bizim kendi evimiz mi?
Ha, burası ne alemde?
Apartımız bitti.
Apart tamam, burada kalıyorlar.
Evet.
Misafir e, Sinan, Sinan'ın annesi.
Merhaba.
Tanıştırayım onunla da sizi. O da evet torununuz.
Torunum.
Çok konuşuyor ama biraz onu susturun. Çok konuşuyor. <laughs> Kevser, nasıl gidiyor çalışmalar?
Evet, aynen. Ha, güzel gidiyor. Evimiz bitti. Çok az bir kısmı kaldı.
Bizim hanımlar arkada bir şeyler karıştırıyorlar ama ne yapıyorlar? Akif abinin eşi. Anne.
Yaramazlık yapıyorlar.
Enes'in annesi. Aa, bir de sen ilk defa böyle bu bitmiş halini gördün değil mi?
Hoşuma gitti. Evet, bitmiş halini ilk defa görüyorum.
Ha. Ayağa dikilmiş halini görünce
Aynen, işte yerini falan ilk defa, bu kış gelmedi.
tam senin arkanda bir tane böyle mangal arabası var. Bol bol mangal yapın orada.
İnşallah, inşallah.
beş altı tane yapıyorsanız üçüne çağırın beni.
İnşallah.
<laughs> Enes'in kayınvalidesi. O da burada. Ona da bir selam verelim.
Boğazlarım faranjit oldu da konuşamıyorum.
<laughs> Gerçekten mi? Tamam, nasıl istersen.
Sizin enerjiniz değsin ama.
Ev, ev aşaması biraz zorlu oldu değil mi?
Tabii.
Ama her iş zordur.
Tabii olsun, olacak.
Hı hı. Özellikle sizin yaşınızdaki hanım ve beyler için İstanbul'dan gelmek sizin biraz nasıl zorladı? Zorladı mı? Var mıydı zorluğu?
Ee, şimdi biz kızımla damadımla birlikte geldiğimiz için biraz daha birbirimize güvenli oldu.
Destek çıktınız. O süreci kolay açtınız değil mi?
Ee, tabii destek çıktık. Bir de Enes Bey çok girişken olduğu için çevremiz oldu, arkadaşımız oldu.
Biraz e, herhalde yabancı bir yere gittiğinde kendi işini kendi yapma özelliğin olacak biraz değil mi?
Tabii hemen işe giriştik.
Hemen işe girişmen lazım.
Hemen taşındık, üçüncü gün işe giriştik.
Hı hı.
E, işe girişince çevre, çevre de oluştu tabii haliyle.
Evet.
İşle de oyalandık çok şükür.
Evet. Bu keteyi kim yaptı?
Hülya Hanım.
Hülya Hanım.
Efendim.
Kete için herkes teşekkür ediyor sana şu anda.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Biz de yaptık ya.
Bunları hangi pastane yaptı? Bu, bunu kim yaptı?
Melek yaptı. Melek yaptı.
Ha, hanım yapmış onu. <laughs> Haberim yok hiç. Şimdi evet.
Çaylar da benden.
Evet, oraya geliyorum. Şöyle geliyorum şimdi. Şu güzel çaylarda ablamızda. Heh. Buketçim, sen kimsin? <laughs>
Tanımazsın. Ben senin yeğenini.
Evet, benim yeğenim.
<chuckles>
O da İstanbul'dan geldi. Onu da belki eski izleyenler ilk videolardan hatırlar.
Olabilir.
Bir iki tane video çek, üç tane video çekmiştik herhalde değil mi Buket?
Hıı.
Şimdi niye buradasın?
Tatil için.
Artı.
E, tabii, eee, meslek durumunu buraya nasıl entegre edebiliriz? Bir onları görüşmeye geldik ama tabii önüne geçen bazı konular var, tatsız konular. Onlarla beraber seyredeceğim ben de nasıl gelişecek bakalım.
Tamam bakalım. İnşallah yolun açık olsun senin de.
Aynen.
Buradaki hanımefendi de tanıştırdığım Şükrü abinin eşi. Onlar da Avrupa'nın hangi ülkesinden gelmiştiniz?
Belçika.
Belçika'dan geldiniz. Buraya artık yerleştiniz.
İnşallah diyelim. <chuckles> Daha emin değilim.
Ama yer, al- yer aldınız.
<chuckles> Evet aldık ama her e, tatil için de olabilir yani fark etmez. <chuckles>
Ha, şöyle de olabilir değil mi? İşte altı ay orada, altı ay burada veya üç ay orada, iki ay burada falan gibi bir şey de olabilir değil mi?
Aynen olabilir fark etmez aynen.
Hmm.
<chuckles> Öncelik çocuklar.
Peki tam e, Evet, eğitimi vesairesi.
İki tane çocuk var.
Hı hı.
Eğitim, yani eğitimler de daha iyi olacak sonrası.
Teslimat bitmişse.
Hı hı.
İnsanların karakterlerine, özelliklerine, yaşayış tarzını benimsediklerine bağlı. Ben öyle yalnız duramam mesela.
Heh.
Hemen ev sahibimle, kız kardeşiyle diyalog kurdum.
İki, iki laf edelim, bir şey yapalım.
Ee, hemen tabii iki insan olması lazım. Hani bir insanı tanımak bir kitap okumak gibi.
Değil mi?
Bir insanı tanırsın, bir kitap okumuş olursun. O yüzden kaç tane insan tanırsan o kadar kitap okursun. Ama tabii o samimiyeti geliştirmek ayrı bir şey.
Bilgi sahibi olursun ama tabii ki kötü insan da çıkıyor.
Geliştirirsin veya geliştirmezsin ama insan tanımak önemli bence.
Çok teşekkür ederim. Bak görüyor musun oturuş böyle tam böyle Muğla oturuşu. <laughs> Krallar gibi kafası rahat yani şimdi. Ee, ablamız da tatile gelen Sinan'ın annesi. Ee, nasıl geçiyor burada? Çoğunlukla herhalde evde evdesin ama e, buranın da keyfi.
Çok güzel geçiyor. Evdeyiz. Denize gidiyoruz arada.
Hı hı. Hı hı.
Havuza giriyoruz. Bazen.
Genelimiz.
Bazen önemli nokta. Kaplıcalara giriyoruz. Cuma günleri kaplıca günümüz oluyor.
Ee, hı hı. Sinan'dan
Pazartesi pazar oluyor.
Yalnız kaplıcayı
Pazara gidiyoruz.
ha.
Evet.
vurgulayalım lütfen.
Tamam. Sinan
Taşınabilir bir havuz diye geçiyor. Bu havuzun maliyeti diğer havuzlara göre çok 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 düşük.
ne kadar?
Ne kadar? Bu gördüğünüz havuz sadece iç havuzu on bin lira.
Şu mavi platformdan bahsediyorsun.
Aynen, mavi platform on bin lira.
on. Heh.
Dış tarafı da perdesi, demirleri, fayansı, altındaki betonu,
Şunlar. Şu mermer.
mermerleri hepsi yirmi iki bin T L tuttu.
Ne kadar tuttu? yirmi iki otuz iki bin liraya mı denk geldi yani?
Aynen öyle. Şu an otuz iki bin liraya denk geldi.
Ya bu havuz kaç metrekare?
Bu havuz dörde iki on. dört on beşe iki on beş.
Anladım. Tamam.
Öyle bir durum.
Bu bilgiyi de vermiş olduk. Evine havuz yaptıracaklar için. Bu da bir alternatif. Enes böyle bir yol tercih etti. Eve doğru iniyoruz. Tabii ki o en son gösterdiğimde böyle değildi. Gelişmeler oldu. Kapılar takıldı. Pencereler takıldı. Sona doğru geldi. Herhalde sanırım bir on gün içinde taşınacaklar.
Araya bayram tatili girdi.
Bayram tatili falan da girdi tabii. Hemen şöyle bir ha, yani çok öyle uzun uzun yapmayalım da hani böyle sadece görsel olarak
Zaten buradan girişten başlayalım. Genel bir şekilde. Aynen işte bitti. Yani şu an
elektriğin suyun bağlanmasını bekliyorsunuz.
aynen öyle.
Burası mutfak. Mutfağı böyle düşündü, böyle çizdiler. Dostlar. Bir fikir olsun. Yani bu videodan da bir şey verelim derdindeyim. Kim ne alır bilmiyorum. Burası yatak odası olacak değil mi?
Yatak odası. Burası gömme dolap olacak.
Gömme dolap.
Aynen. Giyinme kabini ve gömme dolap olacak.
Aha. Bir pencere yan taraftaki komşuya bakıyor. Bir pencere şöyle daha bakıyor. Evin iç dizaynı böyle. Burada odalar var. Burada oda var.
Burası misafir odası.
Misafir odası. Böyle bir Kapılar böyle düşünmüşler. Bu renkte düşünmüş. Çelik kapıyı, çelik kapıyı ne kadar aldın Enes?
Kanka çelik kapıyı biz anahtar teslim yaptık ya. Fiyat olarak net fiyat bilmeyiz.
Ha. Bu burası ha, burası mermer olacak.
Burası mermer olacak.
Yukarı çıkıyor. Evin yani tek kapı olacak. Tek kapının içinde. İkinci kata çıkılıyor. Kayınvalidesi oturacak burada. Bunları sipariş etmiştin, gelmiş.
Viba'nın şeyleri bunlar, demirleri.
Hı hı. Evet dostlar. Bunlar tabii ki kalkacak.
Detaylı yine bilgiler vereceğiz tam bittiği zaman. Hem fiyatlandırmayı hem teknik konuları, her şeyi detaylı bir şekilde, çünkü çok soru sana soruyorlar işte biliyorsun.
Tek, teknik konular mı?
Nasıl oldu, ne, ne kadar süreçte oldu, evin durumu ne diye. Biz de detaylı bilgiyi tekrar çekeriz hep beraber. Yine seninle beraber detaylı kesin bilgileri veririz. Ama zor bir süreç tabii ki.
Tamam. Dostlar takipte kalabilirsiniz. Takip edebilirsiniz bizim kanallarımızı. Enes'in kanalı şurada geçiyor. Enes'in kanalı şurada geçiyor. Bizim kanal da burada geçiyor şu anda. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.